Boyundan başlayacağım.
Evet.
Kuyruğa doğru gideceğim.
Anladım. Sonra ne yapıyorsunuz mesela?
Sonra
Ateş mi yakılacak?
şunları da filan eğer elimiz ulaşmıyorsa pense yardımıyla çekeceğiz.
Ha, şu pense böyle anladım.
Zaten şuraları penseyle çektim.
Hmm.
Biz hani sıcak suya falan batırmadık kuruyalım olsun diye.
Ha, Kuruyalım evet.
Çünkü ütüleyeceğiz.
Ha, üteceksiniz ateşte.
Evet.
Anladım. Horoz eti lezzetli oluyor galiba.
Horoz eti lezzetli olur. Aynı zamanda arada bir horoz eti yemek lazım.
Anladım.
Sağlık açısından.
Anladım. Teşekkür ederiz. Çorba olacak galiba bu. Pilav çorba.
Pilav yaparız, çorba yaparız birazına.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.